Beklenildiği gibi X-Men ilk üçlemesini bu bölümde incelemesini yapacağız. Niye X-Men'leri ele alıyorum? Çünkü yakında Deadpool ve Wolverine filmi geliyor. Oraya gelmeden önce bir zemin hazırlamak için, izlemeyenler için önceden bir anlatım olsun ve bunu izledikten sonra direkt sinemaya girebilsinler diye izleyen birine de hatırlatma amacıyla bu videoyu çekme amacı alıyorum. O yüzden bu videoya şu an başlıyoruz. Şimdi filmin başında bir kızla bir oğlanın yakınlaştığını görüyoruz. Burada anlıyoruz ki kızın güçleri var. Kız çünkü oğlana yakınlaştığı an oğlanı ölüm tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Oradaysa bizim aklımızda bir soru takılıyor. Bu doğuştan mı geldi yoksa şimdi mi vardı? Film bize doğuştan olarak geldiğini söylese de yani kendini yalanlıyormuş gibi hissettiriyor. Çünkü bu kızın annesi babası var. Onlara hiç mi dokunmadı? Onlara hiç mi sarılmadı? Onları hiç mi öpmedi? Diyorlar ki gençlikte tetiklendi. Niye öncesinde değil de şu an? Niye bu kız bu yaşına kadar hiçbir gücü sahip değilken şimdi bu güçlere sahip oldu? Ne oldu da bu güçler onu tetiklemeye sağladı? Bunu film bize açıklamayı tercih etmiyor. Gençlik döneminde olduğunu söyleyerek geçiştiriyor sadece. Filmde bulunan bir abla diyor ki mutasyonlar genç yaşlarda güçlerine sahip olurlar ve tetiklendiği an ortaya çıkar güçleri diye. Bu kız hiç strese girmedi mi bu yaşına kadar? Yani gençlik demek illa 23 yaş mı? 20 yaşına da strese girmiştir diye düşünüyorum. Mantıken. Niye şu an? Film bunları bize açıklamıyor. Wolverine abimizi ilk defa filmin başında ringde dövüşürken görüyoruz. Bence bunu bize gösterilme sebebi Wolverine'in gücünün ve ne kadar ihtişamlı olduğunu bize göstermek için bu sahne koyuldu. Yani orada bir dövüş yaşanıyor. Karşısına kimse çıkamıyor Wolverine'in. Kim sataşırsa adam demir yumruğuyla onları paramparça ediyor. Size bir soru. X-Men'in ilk filminde aklınızda kalan en iyi sahne hangisi? Bekliyorum. Muhtemelen herkesin cevabı bardaki Wolverine'in kavga ettiği sahne olmuştur. Kavga ettiği sahne müthiş işlenmişti. Ben şahsen o sahneye bayılıyorum. O sahnede niye kavga ediyorlar? Hani o ring demiştim ya ben. Ringdeki adamı paramparça ettikten sonra geliyor Wolverine yanına barda. Diyor ki bu kadar dayaktan sonra ayakta kalabilen hiçbir adamı görmedim. Sen insan olamazsın diyor. Wolverine başından uzaklaştırmaya çalışsa da adam uzaklaşmayı tercih etmiyor. Diyor bunu bana açıkla. Sen bir mutantsın diyor. Wolverine bu lafı duyunca adama bir girişiyor. Aman Allah'ım, böyle bir dövüş sahnesi yok. Bence Marvel'ın en iyi dövüş sahnelerinden birisi bu filmde bar sahnesinde yaşandı. Şimdi biz Wolverine'den bahsediyoruz ama Wolverine'in güçlerini size söylemezsek olmaz. Ney bu Wolverine'in güçleri? 1.
Ellerinden bıçak çıkartabilmesi. 2. Yaralarını tedavi edebilmesi. Anında tedavi edebiliyor. 3. Yaşının belli olmaması. Belki çok yaşlı, belki de çok genç birisi. Ama bunu filmde bize göstermiyorlar. Koklayarak kimin nerede olduğunu anlayabiliyor. Kötü düşmanlar geldiğinde kokusunu alıyor ve onu tanıyabiliyor. Peki ben videonun başında hani bizden bahsetmiştim ya. Yakınlaştığı bir oğlan vardı, onu ölmesine yakınlaştırmıştı diye. Heh, bu kızımızın adı ne? Rogue. Rogue'un güçleri ne peki? Bir başkasına dokunduğunda onun hayat mücadelesini, onun gücünü ve onun yaşamından hayat çalabilmesini, yıllarını çalabilmesini, eğer bir mutanta dokunduysa onun güçlerini alabilmesini sağlayan bir güce sahip. Ama şu da bir gerçek ki bu kız vaktinden fazla dokunduğu birisine öldürülme riskiyle karşı karşıya bırakabilme gibi bir tehlikesi var. Bir zaman var, o zamanı bize söylemiyor. O zamanı geçtiğinde, açtığında o zamanı dokunduğu kişiyi öldürüyor. Filmin iki ayrı konusu var. Şimdi birinci konusu şu. Magneto karakteriyle Profesör karakteri arasında ufak çaplı öncesinde bir mevzu yaşanmış. Bunu bu filmde bize göstermiyorlar. İlerleyen filmlerde gösterilirse ne mutlu bize. Şimdi bu ikisi, yani şey dedim ya ben, Magneto ile Profesör aralarında bir şey yaşamış diye. Magneto ile Profesör kendi saflarına adam çekmeye çalışıyor. Magneto diyor ki biz insanlarla bir olamayız diyor. Onlarla beraber yaşayamayız. Bu mutantlar insanlardan daha güçlüdür diyor. Profesör ise diyor ki insanlarla mutantlar bir arada yaşayabilirler. Mutlu mesut yaşarlar ve hiçbir sorun çıkmaz diyor. Lakin en sonunda kazanan tabii ki de Magneto oluyor. Çünkü 3 filmi izledik. İlk 3 filmden bahsettiğim için. İlk 3 filmde ise Magneto haklıydı. Bunu ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Videonun ilerleyen kısmında. Neyse, bu X-Men okulu ise şöyle bir şey. Farklı farklı güçlere sahip olan mutantların bir arada bulunduğu bir okul gibi bir şey. Hiç şaşırmıyoruz bu iki tarafın birbirine girmesini. Niye diyeceksiniz çünkü bu senaryoyu sürekli gördük. Transformers serisini hatırlayalım. Autobotlar vs Decepticonlar. Birisi diyor ki insanlarla şey yapabiliriz, yaşayabiliriz. Diğer kısım diyor ki insanlarla yaşayamayız. Bu filmde de aynı konu işleniyor. Ama şöyle bir artı filmde şey var. Bu 2000 yılında çekilmiş. Optimus Prime'ın filmi ise, Transformers filmi ise 2007 yılında. Yani X-Men serisinden alıntı olarak yapılmış. Transformers'a öyle eklenilmiş. Ben öyle düşünüyorum. Ben şeyden gıcık alıyorum. Bir tane kızın peşinde iki tane adam sürekli koşar ya, yarışırlar o kız için. Heh, ben bu senaryodan nefret ediyorum. Sürekli sürekli önümüze çıkartıp çıkartıp duruyorlar.
Bu filmde ise kızımızın peşinde Tepegöz abiyle Wolverine ikisi aynı anda bir kız için yarışma haline girdiklerini ve kızı kaptırmama yarışına girdiğini görüyoruz. Kız bir seçim yapamıyor. Gidiyor, bir bakıyoruz Wolverine'i seviyor, onunla yakınlaşıyor. Bir bakıyoruz Tepegöz'e gidiyor, onunla onu seviyorum diyor, onunla yakınlaşıyor. Yani değişik bir